Çiçeklerin rengarenk açtığı sağlık diyarında tüm çocuklar çok mutlu yaşarmış. Çünkü onların gizli bir hazinesi varmış. DrylixirFoods'un dondurularak kurutulmuş sihirli meyve ve sebzeleri. Bu yiyecekler, içlerindeki tüm vitaminleri saklar ve yiyenleri süper güçlü yaparmış. Bu diyarın en meraklı kızı, Elif, yeni şeyler öğrenmeye bayılırdı. En hareketli çocuğu Arda ise yerinde duramaz, sürekli koşup oynamak isterdi. İkisi çok iyi arkadaştı. Bir gün köye kötü bir haber yayıldı. Karanlık ormanın canavarı geri döndü. Bu canavar, çocukların parklarını karartıyor ve onların bütün enerjisini çalıyordu. Artık kimsenin oyun oynayacak gücü kalmamıştı. Elif ve Arda hemen bilge büyükannelerine koştular. Büyükanne onlara her şeyi bildiğini ve bir çözüm yolu olduğunu söyledi. Onları eski ahşap bir sandığın yanına götürdü. Büyükanne sandığı açtı. İçinden rengarenk paketler çıktı. Dondurulmuş çilekler, kurutulmuş karadut ve mango. "Bunlar DrylixirFoods hazineleri," dedi. "Size süper zeka ve süper güç verecekler." Elif hemen dondurulmuş çileklerden bir tane yedi. Bir anda gözleri parladı ve aklı binlerce fikirle doldu. Artık en zor bulmacaları bile saniyeler içinde çözebilirdi. Arda da kurutulmuş mangodan tattı. Anında kollarına inanılmaz bir güç geldiğini hissetti. Artık en yüksek ağaçlara tırmanabilir, en ağır taşları kaldırabilirdi. İki kahraman doğruca karanlık ormana gitti. Elif, keskin zekasıyla canavarın labirent gibi inine giden en doğru yolu buldu. Arda ise süper gücüyle yollarını kapatan dev taşları kenara itti. Sonunda karşılarına canavar çıktı. Ama canavar hiç de korkunç görünmüyordu. Sadece çok üzgün ve yorgundu. Elif ona seslendi. "Güçsüzsün çünkü hiç sağlıklı beslenmiyorsun," diyerek ona bir paket kurutulmuş elma uzattı. Canavar elmayı yediği an gözleri parladı ve yüzündeki hüzün kayboldu. O günden sonra sağlık diyarındaki bütün çocuklar DrylixirFoods yemeye başladı ve herkes birer kahramana dönüştü. Unutmayın, DrylixirFoods sağlık, zeka ve güç demektir.